Bugünkü soğuk vakamızda, 2006 yılında bir ormanda vahşice katledilen Lavender'ın 2021 yılında çözülen davasını konuşacağız. Ve Koreli genç bir kızın, esrarengiz takipçisinin kameralara yakalanan gizemine şahit olacağız. Hazırsanız, bir soğuk bir gizem başlıyor. Bir YouTube klasiği olarak kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nin Texas eyaletine bağlı, 13.000 nüfuslu küçük bir şehir olan Kilgore'dayız. 29 Ekim 2006'da Texas Kilgore yakınlarında iki arkadaş yürüyüşe çıktı. Bir petrol sahasının yakınındaki ormanda yürüyen bu iki adam, muhtemelen 17 ila 25 yaşları arasında olduğunu düşündükleri bir kadının cesedini buldu. Hemen 911'i aradılar. Müfettişler olay yerine vardıklarında mor bir süveter ve bir kot pantolon bulabildiler, cebinde ise sadece 40 doları vardı. Ölüm saati ise önceki gün saat 8:15 civarı olarak belirlendi. Kurban yaklaşık 55 kilo ağırlığında, 1.60 boylarındaydı. Saçları çilek sarısı veya açık kahveydi, kırmızı vurguları olabilirdi ama kesinlikle sarışındı ve orta sınıf bir aileden geldiği belirlendi. Bununla birlikte kurbanın sahip olduğu ve onu çok özel kılan bir özelliği vardı. Çürük veya dolgu içermeyen mükemmel dişlere sahipti. Hatta süt dişlerinden iki tanesi hala sağlamdı. Gizemi daha popüler hale geldikçe, mükemmel dişlere sahip kurban olarak bilinmeye başladı. Dedektifler ayrıca olay yerinde boş bir benzin bidonu buldu ve ölümünün kanıtlar gereği cinayet olduğuna hükmedildi. Daha da kötüsü, adli tıp muayenesi yapıldıktan sonra ceset üzerinde erkek menisi bulundu. Bölge sakinleri, cesedinin bulunduğu bölgede çok sayıda şüpheli kişi olduğunu ifade etti ve şehirdeki bazı insanlar bu yerden ölüm alanı olarak bahsediyordu. Reconstruction işlemi için çaba gösterildi, ancak yanıkların derecesi nedeniyle işlemin adli tıp doktorları tarafından 3 kez denenmesi gerekecekti. Reconstruction, kriminal olaylarda kullanılan, kimliği belirsiz cesetlerde elde edilen kanıtlarla yeniden yapılandırma işlemidir. Polisin bu soruşturma karşısında kafası karışmıştı. Lavender Doe'yu teşhis etmeye yönelik tüm çabalar sonuçsuz kaldı, çünkü diş kayıtları ve DNA'sı sistemde eşleşmedi. Ayrıca karakollara bu DNA ile eşleşen bir kayıp kişi başvurusu yapılmamıştı. Birkaç yıl boyunca bu vaka hem polis hem de halk için bir sır olarak kalacaktı, ta ki davadaki bir şüphelinin ortaya çıktığı 2007 yılına kadar. Bu kişi, o sırada 36 yaşında olan ve zaten hüküm giymiş bir cinsel suçlu, Joseph Wayne Burnett adında bir adamdı.
Başka bir suçtan cezaevinde olması sebebiyle, polis onun katil olduğuna dair şüphelerini kamuoyuyla paylaştı. Burnett ise tecavüz ve cinayet olaylarına karıştığını şiddetle reddetti, ancak polis onu yine de şüpheli olarak gördü. Ne yazık ki onunla suç arasında doğrudan bir bağlantı bulamadıkları için bu dava soğuk bir dava olarak kalmaya devam etti. Tarihler Ocak 2014'ü gösterdiğinde, başka bir ilginç ipucunun ortaya çıkması ile bu dava tekrar hareketlilik kazandı. Ulusal Kayıp ve İstismara Uğrayan Çocuklar Merkezi, teknolojideki gelişmeler sayesinde aşama kaydetti ve bir görüntü yayınladı. Ağustos 2006'da Longview, Texas'ta bir gece kulübüne gittikten sonra, ortadan kaybolan 23 yaşındaki kayıp Brandy Wells'in annesi, yetkililerle temasa geçti. Ve haberlerde gördüğü bu görüntünün kızına çok benzediğini söyledi. Ancak yapılan DNA testi sonucu, kimliği belirsiz cesedin Brandy Wells olma olasılığı ortadan kalktı. Birkaç yıl kimliği belirsiz kaldıktan sonra, Lavender Doe'nun cesedi Longview'e gömüldü. Dava artık tamamen soğumuştu. 2018'e kadar Lavender Doe için işler önemli ölçüde iyileşmeye başladı. Aynı yılın Ağustos ayında Burnett, birdenbire Lavender Doe'yu ve Felicia Pearson'ı öldürdüğünü itiraf etti. Daha sonra kurbanı Lavender Doe'nun kendisine ürün satmaya çalıştığını söyledi. Lavender Doe, birliktelik yaşamak için onun arabasına binmeyi teklif etti, Burnett ise kabul etti. Bu sırada Burnett, arabasına aldığı bu kızın 40 dolarını çaldığını ve bunun onu sinirlendirdiğini ve misilleme olarak onu öldürdüğünü söyledi. Gönüllü internet dedektifleri hem etnik kökenini hem de soyunu belirleyecek şecere araştırması için DNA profil analizi yapılmasını istedi. Bunun için bir araya geldiler ve $1400 topladılar. Başarılı oldu ve kısa süre sonra Lavender Doe'nun Çek soyundan geldiğini keşfettiler. Ayrıca cesedinin bulunduğu yerden 50 kilometre uzakta, Doğu Teksas'ta yaşayan bir kuzeni olduğunu tespit edebildiler. Yapılan araştırmalardan sonra, DNA Doe projesi sonunda Lavender Doe'yu teşhis edebildi ve kimliğinin Burnett'in yargılanmasından sonra açıklanacağını duyurdu. Adının Dane Dodd olduğu öğrenildi. Annesi, Dane'i daha bebekken terk etmiş ve 2006 yılında kızının da trajik bir şekilde öldürüldüğü yıl ölmüştü. Babası evsizdi ve üvey kardeşleriyle yaşadığı Florida'da kalmadan önce bir süre üvey annesiyle yaşamıştı. 2000 yılında ailesini terk etti, harçlığını çıkarmak, kendi ayakları üzerinde durabilmek için insanları macera vaatleriyle cezbedecek bir dergi satış ekibine katıldı. Ne yazık ki sonradan yapılan araştırmalarda anlaşıldı, bu dergi ekibi aslında gençleri uyuşturucuya bağımlı tutan bir insan kaçakçılığı örgütüydü.
Bu sırada Burnett, Dane ile bir Walmart otoparkında karşılaştı ve burada ona genç yaşta ölümü tattırdı. Dane'in 34. doğum gününde, üvey kız kardeşi God, üvey erkek kardeşi John Dodd ve aileleri bir araya geldi. Dane'in mezarını ziyaret etmek için Longview, Texas'a gittiler, mezarının aynı yerde kalmasını istediler. Üvey kız kardeşi God, yerel bir gazeteye konuştu, Dane'in ilk başta, ailenin bir parçası olmayı sevdiğini söyledi. Her zaman yemek masasına otururduk ve her zaman günün nasıl geçti diye sormamıza bayılırdı. Bunu dört gözle bekliyordu, sırf bu soruyu sorduğumuz için akşam yemeklerini çok seviyordu. Aralık 2020'de Burnett, hem Dane Dodd hem de Felicia Pearson'ı öldürmekten 50 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Aslında basit gibi görülen, herkesin başına gelebilecek korkunç bir durumdan bahsedeceğiz, takip edilmek. Ülkemizde de ne yazık ki bu tür olaylara sık sık haberlerde ve sosyal medyada denk geliyoruz. Gündelik hayatınızda yaya olarak veya araba ile takip edildiğinizi hissettiğiniz anları sizler de yaşıyorsunuzdur. Bu anlarda genelde ya daha hızlı yürürüz ya da arkamızdakinin bizi geçmesi için başka bir yöne sapar, telefonla konuşuyormuş gibi yaparız. Ya da paranoyak davranışlar sergilediğimizi düşünür, bizimle aynı yere gidiyor olabilir diyerek içimizi rahatlatmaya çalışırız. Ama şöyle ki, durumun yanlış ya da tehlikeli olduğunu düşünüyorsanız, muhtemelen öyledir, İçinizden gelen sese kulak verin. Bugünkü gizem videomuzda, Kore'de 2019 yılında viral olmuş bir vakaya bakacağız, neyse ki korkunç şekilde sonuçlanmadı. Üstelik, genel olarak kadına yönelik taciz ve şiddet konusuna odaklanılan ülkede, bir tartışmanın katalizörü olmayı da başardı. Önce bu olayı viral yapan, uğruna yasa değişen videodan bahsedelim. Yaklaşık 80 saniyelik videoda, bir apartmanın içerisindeki güvenlik kamerasını görüyorsunuz ve çok geçmeden genç bir kadın beliriyor. Dairesinin kapısına yaklaşıyor, kapısını açmaya başlıyor, sorunsuz bir şekilde evine giriyor ve sonrası. Az önce gördüğünüz gibi, bu klipteki kız kaçmayı başardı, ama saniyeyle. Eğer kapıyı açışı bir saniye bile daha uzun sürseydi, bu kimliği belirsiz adam evine girebilir ve sonra kim bilir neler olabilirdi. Bu başarısız içeri girme girişiminin hemen ardından, adam içeri girmeyi denemeye devam ediyor, birkaç kez kapıyı çalıyor, hatta kapının şifresini tahmin etmeye çalışıyor.
Neyse ki sonunda pes ediyor ve binadan ayrılıyor. Bu durum, başlı başına yeterince korkunç, özellikle de bu kaçışın ne kadar kıl payı bir kaçış olduğu göz önüne alındığında. Ancak daha da kötüsü, daha sonra çevreden alınan güvenlik kamerası görüntülerinde saklı. Adamın kızın evini nasıl bulduğunu gösteriyor. Zanlı ertesi gün, bu videonun internette viral olmasından sonra teslim oldu. O sarhoş olduğunu iddia etti, o gün yaptıklarını hatırlamadığını söyledi. Başlangıçta yalnızca izinsiz girmekle suçlanacaktı, ancak Kore halkı aynı fikirde değildi, böyle olmaması için ellerinden geleni yapacaklardı. Söz konusu videodaki kişinin sadece izinsiz girmekten yargılanacağı söylenince, bir dilekçe oluşturuldu. Kısa sürede yaklaşık 80 bin imza topladılar. Ve Koreli yetkililerin bir tecavüz girişimi suçlamasını da ele almasını istediler. Yetkililer ilk suçlamanın neden bu kadar hafif olduğuna dair açıklama yaptı. Herhangi bir fiziksel temas kurulmadığı için başka suçlamaya da gerek yoktu. Ama bu kulağa çok abes geliyor, çünkü adamın tam olarak ne için bir kapı açmaktan daha fazlasını yapmak istediği bu videoda açıkça belli oluyordu. Kore yasalarına göre bir kişiyi takip etmenin cezası şaşırtıcı derecede düşük, sadece 89 dolardı. Küçük suçların veya sürekli tacizin cezalandırılmasına dair kanuna göre, sürekli olarak başka bir kişiye yaklaşmaya çalışarak izleyen, takip eden, gizlice bekleyen kişi para cezası ile cezalandırılabilir. Bilinen taktikler ama bahsetmekte fayda var. Eğer takip edildiğinizi hissederseniz, çevrenizdeki en yakın mağazaya veya markete girebilir, oradaki kişilere bu durumu açıklayabilir, bu takip ciddi boyuta ulaşmışsa, hemen polise haber vermelisiniz. Ya da telefon görüşmesi yapabilir, başka bir arkadaş gruplarının arasına girerek, o ekibin bir üyesiymiş gibi davranarak, takipçinize izinizi kaybettirebilirsiniz. Unutmayın, sizi takip etme özgüvenini kendilerinde bulmalarının en büyük sebebi, yalnız olmanızdır. Videoyu bitirmeden önce, soldaki video rahatsız edici olup, sadece yetişkin kullanıcıların izlemesi önerilir. Sağdaki oynatma listesi ise, sizler tarafından çok beğenilen videolardan oluşmaktadır.